Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aviatör hilesini göstereceğim. Şu an 1.59 gösteriyor. Biz kaybedeceğiz bu turu. Taktikli bir kazanç videosu olacağı için hem kaybetmeyi hem kazanmayı yapacağız. Şu an güncel bakiyemiz 22.000. Şu an girmeye çalıştık. Bizi almadı. Arkadaşlar güncel bakiyemiz 20.000 şu an. Başlangıç bakiyesi çok önemli. Yüksek kaybedip birden yüksek bir vurgun yapıp çıkacağız. Şöyle gitsin ama almayacağız. Yüksek bir X sayısının gelmesini bekleyeceğiz. Geldiği zaman kaybettiklerimizin telafisini yapacağız. Sonra da oyunu kapatacağız. Şöyle aldı. Şu an 1.74. Hatta size bir yandan bakiyeyi de gösterebilirim. Buyurun. 12.000. Şu an 8.000 kaldı. Şu an gördüğünüz gibi yüksek. Ve ben her iki tura da girdim şu an. Arkadaşlar ne kadar yüksek olursa olsun yüksek girdiğim için birini 10'da bozacağım. Birini 20'de bozacağım. Bir yandan size de saati gösterebilirim. Bir dakika. Şu an saat 4'ü 40 geçiyor. 21 Şubat. Şu an birini bozdum. Diğerini de 20 olmadan bozdum. Şu anki bakiyemiz görebilirsiniz şuradan. 63.000. Bu videomuz burada biter. Satın alımlar için yorumlara yazın. Açıklamada bulunan Discord adresimize gelebilirsiniz. Instagram adresimizden de bize ulaşabilirsiniz.